Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan ve sesini anlayabileceğiniz üzere profil incelemeleri yapıyoruz. Fark etmişsinizdir bilmiyorum fakat yüklediğim aslında son beş video tamamen stok video. Çünkü son dört beş günden beri köpekler gibi hastayım ve uzun süreli konuşamıyorum. O yüzden video ne kadar sürer bilmiyorum. Bayağı bir profilimiz var. Bölüm kırk üçteyiz. Bakalım ne kadar hoşunuza gidecek. Sesim için tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Videoyu yüklemek istiyordum valla. Hastayım, köpekler gibi. Instagram bitiyor, Discord, Discord bitiyor, Twitter. Çekiyorum arkadaşlar. Her hafta çekiyorum. Size seriye dahil olmak istiyorsanız yapabileceğiniz en büyük şeylerden bir tanesi Discord sunucuma katılıp profil inceleme başvuru odasına girip sabitlenmiş mesajı okuyabilirsiniz. Böylece bakabilirsiniz. Şu anda tam tamına yirmi bir Haziran'dan kalan profilleri inceliyorum. O yüzden sıranız sizlere birazcık yavaş gelebilir. Bayağı bir profilimiz var çünkü. Ama ve lakin sıra elbette sizlere gelecektir. Videonun da ufak bir sponsoru var, Skins Monkey. Skins Monkey'de LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takas bonusunuzu kullanabilirsiniz. beş dolara varan bir bonusunuz var. Bunun dışında Halloween etkinliği var. Normalde bildiğiniz üzere LEGOCAN kodu yüzde otuzdan otuz beşlik bir bonus veriyordu. Fakat şu anda yüzde kırk beşlik bir bonus alabiliyorsunuz. E, para yüklemelerinizde tatlı bir bonus. LEGOCAN kodunu dahi kullanmanıza gerek yok. Bir de ilk takas bonusuyla birlikte daha da temiz miktarlara ulaşabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Global Trading dünyasındaki de en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. Hele hazır fiyatlar düşmüşken tam alım vakti. İlk profilimizdeyiz. Bayağı öksüreceğim, tıkstıracağım. Yapabileceğim bir şey yok. Merhaba Egecan, seni YouTube'dan keşfetmişim. C S yatırım tavsiyeleri veriyordun. Rustic Rastor yönlendirmeleriyle, Rust yatırımlarıyla başlamıştım senin sayende. dört aydır yapıyorum bu işi, aldıklarım Buff yüz altmış üçe sattım. Oradan bir şeyler alıp Steam'de sattım. Bayağı iyi iş yaptım Rust konusunda. C S tarafında ise hatıra paketlere, kapsüllere ve stickerlara buy order yaparak bayağı bir şey aldım demiş. Profilimi incelersen çok memnun olurum. Hoş ve sağlıcakla kal demiş. Mac Hemix. Half-Life bir arka planımız var. Birkaç tane skin denemesi yapılmış. Burada Pentium Centrino. Oo. Sana şunu söyleyeyim mi? Bu bilgisayarla skin falan siktir et. Alım satım yapabilmem bile bence çok büyük bir başarı. Ben sana net olarak söyleyeyim, helal olsun valla. Ve hani son iki hafta şu bilgisayarla yüz iki saat oyun oynayabilmen ayrı bir başarı. yedi bin saat burada Dota iki görüyorum. Ağzım açık. Yemin ederim ağzım açık. Helal olsun. Dota ikide yedi bin saat var. G T A beşi kaldırmış bilgisayar. Rocket League. Oh oh oh. P D iki Rust. Oğlum bu bilgisayar taşak falan geçiyorsun sen bence bizle ya. İmkanı yok. İmkanı yok. Hani Çünkü net söyleyeyim, benim sekiz yüz kırk M'li bir adet bilgisayarım vardı. i beş dördüncü nesil sekiz yüz kırk M. P U B G'yi zar zor kaldırıyordu. otuz F P S'e zar zor oynatıyordum. Taşağını yazmış olabilir. Şimdi envantere girdiğimiz zaman bakalım Dota'sı bayağı dolu dolu duruyor. Fakat ben Dota'daki arkanalar dışında çok bir bok bilmiyorum Dota hakkında. O yüzden Dota'ya ne kadar yorum yapabilirim bilmiyorum. O yüzden bir tık daha Rust ve şeyde kalacağız. Ama neden Dota yüklenmedi onu da bir tık merak etmiyor değilim. Dota'daki D-Market dört bin beş yüz ise birkaç tane pahalı arkanası var gibi duruyor. elli bin liralık item yüksek ihtimalle bug'lı itemdir. Benim kendi şahsi fikrim. Ee, şuradaki nakit fiyatını alacağız. dört bin liralık bir şey envanteri var. iki bin liralık da bir Rust envanteri var gibi duruyor kardeşimizin. Ki bu zaten bug'lı bir item bildiğiniz üzere. Bunun belki bir ara anlatmak istersem anlatırım. Onun dışında yine iki bin altı bin liralık ekstradan bir envanterimiz var. Şimdi C S kısmına geçelim. C S kısmında belli başlı stickerlar alınmış. Belli başlı kasalar tutulmuş. Birkaç tane holo, birkaç tane play skinimiz var arada. Fury holo, holo'ya denk geldim. Şahsen beni mutlu etti. Gambit holo'lar var. Benim sevdiğim yatırımlardan bir tanesi. E G holo var. Yine severiz. zero zero Nation, nine Z bunlardan da çok hoşlanırız. E, Golden Coil ile Frontside Misty var. Aynı dönemin olması lazım. Shadow kasasının çok sevdiğim koleksiyonlardan bir tanesidir. Aramarlar var. Rip Aramarlar diyoruz. Kapsül ve Rare kasalar olarak doksan adet burada bulunuyor. Movistar Riders çok iyi bir yatırım diyebileceğimiz cinsten. Space Soldiers gene eskileri anmak konusunda güzeldir. Bir adet bıçağı var. Onun dışında bir sürü şahsen Chroma üç kasası var ki zamanında güzel para kazandırmıştır diye umuyorum. Güzel belli başlı yatırımları var. Mac, Mac'ten Solgun da var. Fate de var. Güzel eski dönemlerden kalma ne düşerse tutmuş bayağı diye düşünebiliriz. Bence oldukça güzel gibi duruyor. Şahsen profilin deli dehşet bir arka planı yok ama en azından Half-Life temalı diyebiliriz profile. Ben şahsen oyunlardaki belli başlı noktaları sevdim. Belli başlı envanterdeki noktaları sevdim. Tek bir oyuna odaklı değilsin. Birden fazla oyuna odaklısın. on beş yıldır bir Steam hesabın var. Ben şahsen on beş yılı da görerek sekiz vereceğim ve el ale hoş olsun diyeceğim. Sonraki profilimiz Energy Block. Merhabalar, iki bin iki Aralık'tan beridir Steam topluluk üzerinde C S Trade yapıyorum. Bu yüzden profilimi kendi çapımda tasarladım. İncelersem yorum yaparsam sevinirim demiş, yaparız. Şimdi burada full gözlerle bizi bekleyen bir adet profilimiz var. Esrarengiz kasaba misali birazcık olmuş diyebiliriz. Belli başlı oyunlarımız var. Oyunlarımıza birazcık bakalım. Güzel güzel oyunlarımız var şimdilik. Deli dehşet muazzam hikayeli oy-, olan oyunlara denk gelmedim ama en azından, e, yoklukta gider diyebileceğimiz ortalama kalitede belli başlı oyunlarımız var.
Problemli de oyunlarımızı görmedik. Bir envantere bakalım. Envanterde direkt bizi bir Falchion Knife ve Slaughter bekliyor. Ayrıca burada bir adet de Night Stripe Stiletto'muz var. Komiktir ki bu benim ilk stiletto bıçağım. Bu da benim herhalde gene ilk e, Falchion bıçaklarından bir tanesi. Şahsen ben Falchion bıçaklarını hayatımda görüp görebileceğiniz en iyi animasyonlu ve en fiyat performans listenin birinci sırasına koyarım. Çok sevdiğim bir oyuncunun çok sevdiğim bir sticker'ı var, World Edit. Ee, çok tatlı bir sticker. Zamanında çok hype'ladığım stickerlardan bir tanesi. Elimde olmadığına çok pişman olduğum stickerlardan da bir tanesi. Çok severim. Ee, çok tatlı bir sticker. Şahsen ekstra sırf bunu gördüğüm için puan vereceğim. Onun dışında belli başlı play skinlerimiz var. Böyle özel craftlı bir şeyler var mı diye bakıyorum. Ama ve lakin çok böyle özel bir şeylere denk gelmedim. Ama güzel tatlı diyebileceğimiz skinler var. İşte bu kaliteli skinlerden bir tanesi diyebileceğimiz pembe D T pad çok severim. Burada Energy Block üç box var. Burada herhalde içinde kapsüller falan filan var. Şahsi fikrim yüksek ihtimalle Paris iki bin yirmi üç var. Ee, sonra burada bir adet iki bin on dört Köln zamanından, Kolon zamanından kalma Safari ağımız var. Burada gene dört adet ormanda gece craftımız var, bir adet. Devam edelim. Burada bir depomuz daha var. Bunlar bence Paris. Ama ve lakin zırt düşünüyorsam söyleyebilirsin. Çok güzel yatırımlık. Yosun Quartz severiz. Green Lemonade gene çok güzel yatırımlık. Tatlı parıltılı stickerlar da var üstünde. Hem ucuz hem parıltılı, her türlü gideri var. Hem de şey güzel bir monte koleksiyon olmuş. Ben şahsen envanteri beğendim. Profilin kendince hafif de olsa bir teması var. Bir öncekiyle karşılaştırmak gerekirse oyunlar birazcık daha sığ kalıyor. Envanter daha geniş fakat tek bir oyunda. Ben gene şahsen bu arada sekiz vereceğim. Hastayken sanırsam daha tatlı bir insan halinde oluyorum ama kendini yedi yetmiş beş olarak da sayabilirsin sekizi hak etmediğini düşünüyorsan. Burada güzel renkli bir profilimiz var. Merhabalar Ege, on altı yaşındayım. Steam'den oyun oynamaya sistemim çok iyi olmadığından LoL veya Valorant tarzı oyunlar oynuyorum. Hesabı dizayn etmeyi yatırdım denilebilirse tabii. Ee, hesap biraz seni üzebilir veya sinirlendirebilir. Envanterime bakarsan daha yeni başladığımı ve Paris indirimini beklediğimi tahmin edebilirsin. Oğlum her videoda hasta olmam. Kısa kısa yazarsınız. Hasta olduğum tek video herkesin uzun yazacağı tutmuş. Ee, ben kendime puan verirsem beş. Hedef serinin en düşüğü, altıdan aşağısını vermiyoruz. Ee, bir de mor rengi seviyorum. Öneri ucuz bir mor skin önerisi varsa. Yatırım diyorsan U S P S mor D P al geç, çok düşünme bile yani. Bence arka plan olarak güzel mor temasından gitmişiz. Full mor temasından devam ediyoruz. Arada burada çok güzel oyunları şahsen gördüm. Bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Saatler olmadığı için eksiyle başlıyoruz. O yüzden tüm oyunlarını güncelleyebileceğiz. Hentai'lerle birazcık selamlaştık. Erzurum'la da birazcık selamlaştık. Zula'yla selamlaşmayalım. Sabotajla da selamlaşmayalım ama düş-, düşürecek puanımız. Burada ofis broşu var.
Herhalde arkadaş ofisi seviyor. Başka bir açıklaması olamaz. Buradaki diğer güzel stickerlardan bir tanesi Pain'in altını, Paris şeylerimiz var. Yüksek ihtimalle arkadaş kapsül açmış. Çok hoş e, şeyler çıkarmamış gibi duruyor. En azından bir tane altın çıkarmış. İyi yandan bakmak lazım. Bir tane de mouse'ola çıkarmış. Adam olanı çok bile dediğimiz dakikalardayız. Kapsülleri yemek Word mu oldu, Word olmadı mı onu bilmiyorum. Çok açmış. Word olmamış olabilir arkadaşlar bu arada. Mouse gold çıkarmış. Evet. Word olmuş olabilir. Şimdi fikirlerimizi birazcık değiştirdik. Paper almış. Ben dediğim gibi paper'ları çok önermiyorum. Ama ve lakin bu Steam pazarı dolara döneceğinden itibaren belki belli başlı işlere yarayabilir. Kim bilir, yarayacağı tutarsa güzel olur. Olmazsa da boktan olabilir. Ama ve lakin birazcık araştırın ve sıfır nokta sıfır üç sente koyabilmenize rağmen e, satılmıyormuş. Çünkü diğer ülkeler daha ucuza alıp satabiliyor diye. Baya baya yatırımlık dümdüz Paris'e tamamen abanılmış bir profil var. Benim dediğim gibi Paris riskli bulmamın sebebi ve stickerlarını az alacağımın en büyük sebebi şuydu. Çok fazla kapsül var. Kapsülle tutarım daha garantili olur diyordum. Ama ve lakin senin kapsüllerin daha az. Şahsen Erzurum ee, ve hentai'leri de eline tutmak gerekirse, bir play skin olmadığını görmek gerekirse belli başlı puanlar kıracağım. Fakat profilin kendi temasını beğendiğim için benden şahsen altı buçuk alacaksın. Erzurum hentai tarzındaki siktire boktan oyunlar olmasa emin ol yediyi çok rahat verirdim. Crystal'ın profilini Allah razı olsun hiçbir şey yazmamış. İlk kez çok mutlu oldum hasta olduğum için. Dediğim gibi sesim gittiği yere kadar gidecek. Gidemediği yerde de duracağım. Yapabileceğim bir şey yok. Oyun puanları yazmamış. O yüzden oyun şeylerini teker teker incelemeyeceğim. Erzurum yok. Sabotaj yok. Zula'da yok. Muazzamsın Crystal. Şimdi burada direkt bizi Karambit Damascus Steel karşılıyor. StatTrak. StatTrak genellikle bildiğiniz üzere çok likit olmuyor ama ve lakin karambit her türlü karambittir. Karambit her türlü likittir arkadaşlar. Hani böyle siktire boktan Rust Coast falan olmadığı sürece. Anubis Legion'ı Evil Genius'ı Solo'lu severiz. Olur da satacak olursam ben hemen cukkalarım, hiç acımam yani. Renk sapmaları güzel. Phase üç gamma çoğaltıcımız var. Gene güzel yatırımlık skinlerimizden bir tanesi. Carved Jade'in e, şeyi bu. Neden ona? Hatıra versiyonu. Ben şahsen e, her ne kadar skin'i sevsem daha hatıralar artmıyor. Ama ve lakin gene eyvallah diyebileceğimiz durumlardan bir tanesi. En azından güzel craftlı şeyleri var. E, bunun dışında burada bir adet P doksanımız var gene. Craftlı Monster Mashup'ımız var. Bunu yapan arkadaş da Cyrex'in tasarımcısı bu arada, merak edenleriniz varsa. Bence tatlı bir e, envanter var. Şahsen mavi selli bir teması var. Oyunlarını teker teker incelemedim. Ama ve lakin envanteri beğendiğim için yedi buçuk vereceğim kolaylıkla. Aspect'in profilindeyiz. Aspect demiş ki kendi halimde içerik üreticisi ve oyuncuyum. Atölyedeki müzik kiti ve tişört tasarımları var. Umarım bir hatam yoktur demiş. Bakacağız. Ben şu arka plandan çok hoşlanmıyorum. Çok kafamı yiyor.
Bu arka plan, fakat bakalım kendisinin profiline. Burada Escape from Backrooms benim çok sevdiğim bir oyundur. yedi bin iki yüz saatte C S'si varmış. üç bin yedi yüz saat Apex, üç bin iki yüz saat Dota iki. Bu şey tamam. Bir anlık coşuyordum ama meğersem direkt e, saatiyle muhabbeti var ya. Çünkü buradaki her oyunu bu kadar oynayamazsın diye düşünüyorum yani. Ha, buradaki her oyunu oynadıysan gerçek hayatta ne yapıp nasıl para kazandığını çok merak ediyorum. Orası da ayrı bir konu olduğunu söyleyebilirim. Şimdi çok fazla oyun olduğu için tabii ki de kontrollerimizi böyle yapacağız. Hentai'ler çıkacaktır. bin iki yüz bilmem kaç tane oyunu varmış arkadaşın. Envanterine girdiğimiz zaman bizleri birazcık daha tatlı ve uygun bir envanter bekliyor. Belli başlı play skinlerimiz var. Ben yine WhatsApp'ı kapatmayı unuttum. Bana söveceksiniz ama sanırsam masaüstü sesleri size gelmiyor. Ee, burada dikkatimi çeken belli başlı skin var mı diye düşünüyorum. dokuz lira para eden şey ne bu envanterdeki? Ha, ajanlar, tamam. Ajanlar ve müzik kitleri. Tamam, okey, eyvallah eyvallah. Belli başlı play skinleri yok ama ve lakin eyvallah diyebileceğimiz bir envanter var. Ve arka planı beğenmedim, ne yalan söyleyeyim ama ve lakin gene benden bir altı buçuk çıkar gibi. Devamına bakalım. Kayra C S adında bir profilimiz var. Hobi olarak ileride maddi açıdan destek olması için alsat yapıyorum. Sistemimi iki yıl önce aldım. Asus T U F iki bin altmış R beş dört bin beş yüz kullanıyorum. Ayrıca yeni dört, dört bin altı yüz ve i yedi on iki bin yedi yüz olan bir laptop aldım. Güzel, tatlı. Üniversitedeyim, alsat yapıyorum. Depolarda holo glitter stickerlar ve kapsüller bekliyor. Zamanı ge-, geldiğinde alsata devam edeceğim demiş. Aklınıza bulunsun arkadaşlar. Yatırım mı yapmak, alsat mı yapmak derseniz alsata vaktiniz varsa alsat derim. Alsat daha fazla para kazandırıyor. Aklınızda bulunsun sadece. Paranın tamamını, mesela alsat paranızın tamamını asla ve asla yatırımda tutmayın. Benim alsata vaktim olsa yatırım yerine alsat yaparım. Bunu da net olarak söyleyeyim. Ama ve lakin alsat yapmak hani elinize çok büyük meblağlar istiyor alsat yaparken. Ben şahsen Türkiye'de bir C S alsatçısının en az yüz iki yüz bin lira sermayesinin olmasını beklerim. Ve bunu C S'ye de basabilmesini beklerim. Çünkü belli başlı zamanlarda bildiğiniz üzere, e, C S'nin piyasası aynı şu anki olduğu gibi düşüyor ve satamıyorsunuz. Bu yüzden elinizdeki kalan sermayeden yemeniz gerekiyor. Döndürdüğünüz bir para var fakat sermayenizin sürekli kalması gerekiyor gibi de düşünebilirsiniz. <coughs> Çok özür dilerim. Artık bir de öksüremiyorum hastalıktan. Çok böyle boktan bir duruma girdim. Depolar demişti Glitter Paris kapsülleri olarak iki tane var. beş yüz adet kapsülü, beş yüz adet de glitter'ı varmış gibi duruyor. Burada bir adet frontside mistimiz. A W P kırmızı çizgimiz. Bunu satarsan bana haber ver. Overpay ödemem ama net alırım.
Belki de overpay öderim, bilmiyorum. Bu güzelmiş. Ben de Redline Craft'ı kullanıyorum bilmiyorsanız. Severim Redline Craft'larını. Team Spirit parlak bu kadar pahalanacağını bilmiyordum. on liraya mı ne almıştım? elli liraya çıktığı zaman sattım. Bizim max vizyonsuzluk işte. Burada gene çok güzel bir kırmızı çizgi var. Benim Redline'ı merak edenler varsa ben ya ben bir tık salaklık yapıp StatTrak aldım. Yani bir tık pişmanım ama benim Redline'da e, baba burada. Bir tık StatTrak almamın ufak bir pişmanlığı var ama seve seve kullanıyorum. Bence çok tatlı. Bir de parlak olduğu için ben şahsen buradaki stickerlar spesifik olarak daha çok mutlu ediyor. Dediğim gibi arka plan hoşuma gitmedi. Oyunlarda problemli belli başlı şeyler bulmadım. Belli başlı yatırımlarım var. Craftlarını beğendim. O yüzden benden yedi rahat çıkacak gibi. Arka planımız farklı. Böyle karlı bir arka planımız var sonraki profilimiz için. Maximus'un profilindeyiz. Envanterdeki her şeyi sattım. Dolar arttı. Paris'i bekliyorum demiş. Bakalım neler almış neler bitmiş. Bayağı güzel oyunlar var. Unbound olsun, Dying Light iki olsun, Hollow Knight, Metro Exodus tarzında e, tatlı oyunlar var. Ben şahsen beğendim. Ki zaten direkt Enis hocamın grubunda olması da kaliteli bir oyun zevki olduğunu gösteriyor. Fakat buna rağmen Erzurum çıkarsa oğlum hasta hasta bana niye bunları yaşatıyorsunuz ya? Zula çıkmasın. Enis hocamızı övdük. Maximus'u övdük. Hentai çıkacak. altı yüz elli beş oyunu var. Oradan kaçışımız yok zaten. Envanter satılmış. Parisler alınmamış. Ben eminim ki arkadaş baktı Steam'in ee, T L'den dolara dönüyor. Tüm parayı oyunlara basmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Oyun envanterini beğendim. Arka plan da çok güzel. altı yetmiş beş vereceğim. Şu Allah rızası için şu Erzurum'u silin. Arkadaşlar hiçbir oyun yapımcısı ben Türk'üm, ben Türk yapımıyım, beni almak, desteklemek zorundasınız diyorsa sadece oyun yapımcılığı için değil, herhangi bir ürün için spesifik olarak onu almıyorum. Bu kadar net diyorum. De ki evet ben Türk'üm ama beni Türk olduğum için tercih etmek zorunda değilsiniz. Doğrusu bu arkadaşlar. Milletiniz, dininiz, ırkınız hiçbir oyun yapımcılığında yok. Damara gideyim daha fazla satarım. Türk milliyetçilerine satayım. C C C, kurt, A, Allah, ezan. Ya siktirin gidin amına koyayım. Böyle siktire boktan düşüncelerin sahip olmayın. Hani oyun yapımcısıysanız, içerik üreticisiyseniz ben önden söylüyorum. Olmayın arkadaşlar. Her zaman benim gibi politik bakmanıza gerek yok her duruma. Ama ve lakin hani gelip yok şöyle satış yaparım, böyle satış yaparım diye siktire boktan kendinizi şakalamayın yani. Rezillik oluyor. altı yetmiş beş maksimum sana pro- profilim. Ördek. Ördekleri çok severim. Normalde arka planım ördekti fakat masa üstündeki arka planım e, ördek değil. Laptoptaki arka planım ördek. Oyunları severim. Neredeyse bin saat civarı C S var. Rank gümüş. Bir de bilgin varsa P U B G'de Neon Dream A U G değerli mi? Valla ben P U B G'de eskiden skin piyasasını çok takip ediyordum ama ve lakin ben P U B G'yi ilk Battle Pass sonrası bıraktım tam tamına resmi olarak. O yüzden hiçbir fikrim yok. Ben oynarken P U B G'de A U G bile yoktu diye hatırlıyorum. Hani kimselere de yanlış bilgi vermeyelim.
Sadece hala daha duruyorsa bakalım. Aynen, ben oynarken yoktu. Bu zaten takas edilemez, pazarlanamaz. Değerli olsa da belki maksimum çarı satarsın. Onu da bilmiyorum kim almak isteyebilir. Burada belli başlı oyunlarımız var. Fakat şöyle çok fazla, Allah, bir anda yanlışlıkla sağ diye bir dosya kendime üretiyordum sabotaj yazarken. Çok güzel. Kardeşimin profili hentai ile ama hentai şeyi koymamış. Mutluyuz şahsen. Envanterine girdiğimiz zaman bir de C S envanterine girelim. Belli başlı bir şeyler bulabilecek miyiz? Birkaç tane hatıra paketi var. Birkaç tane kapsülü var. A W P Atari Slate tam tamına ee, fiyat performans piyasası Basilix en son gelen güncellemeyle güzelleşti. Ben şahsen beğendim. Ee, arka planında kendince bir şeyler var en azından. Ben, ben de altı buçuk çıkar rahat. Arka plan anime olmasaydı yedi verirdim bu arada. Kero'nun profilindeyiz. Envanteri yeni dizilmeye başladım. R D R iki falan var işte. Normal Steam profili bu arada. C S bir saat hayırlı olsun. E, Five Nights at Freddy's'in tüm serisi var. dört beş var falan filan demiş. Bizi gene animeler burada karşılıyor. Burada Instagram'ın ıvırını zıvırını koymuş. Red Dead Redemption ikimiz var. Socrates gene çok mutlu bugünden de. Zula Türkiye altmış üç saat. Bismillah, daha yazamadan tak diye çıktı. Erzurum dört buçuk saat. Oğlum sana nasıl puan vereceğiz? Sana nasıl puan vereceğiz oğlum biz ya? Oğlum envanter de yok. Oğlum nasıl puan vereceğiz biz sana Kero? Ha, profilinde Lego var. Ne tatlı çocuksun, Lego koymuşsun. Nasıl puan vereceğiz sana? Anlat bakalım. altı aga ya. Yok yani. Veremiyorum, veremiyorum. Laser'ın profili var burada. Adım Salih. on yedi yaşındayım demiş. iki bin yirmi bir kapsüllerinden çok kar edip kendimce bir envanter dizdim. iki bin yirmi iki Antwerp kapsüllerini on iki T L'den aldım. kırk kırk beş iken beklettim, bilerek satmanın büyük pişmanlığımdır. Geçmiş olsun. Main hesap vakti, main hesapla uğraşmayız. Ee, Allah. İnternet kafedeymiş. Normal internet kafede vak yeniliyor arkadaşlar. Ee, korunamıyor çünkü yapılabilecek pek bir şey yok. İki hesabı birden bakmıyoruz bildiğiniz üzere ama ben diğer hesapta iyiymiş gibi birazcık puanı veririm. Project Zomboid var. Favori oyunlarından bir tanesidir. Taşaklı oyundur. Çok severim bu arada. Şimdi envantere bakalım. Empress'imiz var burada. Bir adet God Knife'ımız var burada. Bu benim bu arada Trader'a başlarken ilk aldığım bıçaklardan bir tanesi. En hızlı satılıyordu o dönemlerde.
<coughs> Çok, çok özür dilerim. Mor ötemiz var. StatTrak mesela bu likit bir bıçak değil. Bunu nasıl satarsın ben de bilmiyorum. Şu üç bıçağı birleştir. Tek bir bıçak al. Hazır piyasa düşükken çok güzel bir bıçak alırsın bu arada. Onun dışında burada birkaç tane dört stickerlı skinimiz var. E, paper'lardan gitmişiz. Antwerp döneminden. Paris Gamer Legion alınmış. Ben paper sevmiyorum ama Gamer Legion gene güzel alımlardan bir tanesi diyebiliriz. Outsiders var. Outsiders çok güzel alım. Paper olsa da çok güzel alım. Çünkü bir kez daha Outsiders görmeyeceğiz. Aramorlar elde patlamış. Geçmiş olsun dileklerimizi sunarız diyebiliriz. Şu bıçakları düzelt. Emin ol yüksek puan veririm. Bıçaklardan kurtulama söylüyorum. Onun dışında geçmiş olsun dileklerimizi sunalım Laser'ana. Ee, diğer profilde hadi senin için hızlıca bir bakalım. Ama Erzurum görürsem var ya I V yedin. Bak Zula ile Erzurum varsa I V yedin. Normalde girmeyecektim. Erzurum'u gördüm. I V yedin. Oğlum verme eski profil daha iyi. Dur. Pahalı bir şeyin kaybetmiş mi? Allah, kasalar gitmiş götten. Götten olmuş. Profilde özel bir şey yok. Envanter var, yatırımlar var ama profilin kendisi çok özel değil. Hani böyle güzel bir arka planı yok. Çok sade. altı yetmiş beş. Kuzey'in profilindeyiz. Ee, direkt kendisinin hiçbir şey yazmamış. Kuzey'in profiline bakacağız. Burada oyunlar ve envanterine bakıyoruz. Bakalım yirmi iki dakika olmuş. Bu da benim son e, şeyim olsun. Daha fazlasını artık boğazım dayanmayacak gibi hissediyorum. Belli başlı paperlarımız var ama onun dışında e, ekstradan bir şeylerimiz yok. Ben dediğim gibi paper çok önermiyorum ama ve lakin her zaman haklı olabileceğiz diye bir şey yok. Umarım ben yanılırım, siz para kazanırsınız arkadaşlar. Çünkü çok fazla kişide paper alımı görüyorum ve en nefret ettiğim noktalardan bir tanesi. Hani umarım ben yanılırım, siz doğru çıkarsınız. Yanılmam zor ama hayırlısı diyelim yani. Özel bir oyun görmedim. Profilin hafifçe bir, en azından kendince bir e, olayı var. Ama ve lakin benden maksimum gene altı buçuk çıkacak profillerden bir tanesi. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Daha fazlasını artık sesim çıkmadı. Başka seferlerde, başka videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.